Merdiveni kesinlikle kullanmıyor.
Kapısını kullanmıyor. Sürekli demirden tırmanıp çıkıyor.
Görüntü sıra dışı ama mahalleli olan bitene aşina. Çünkü ilk değil bu. Evine kapıdan değil elektrik direğini kullanarak girip çıkıyor.
Ben 4 yıldır buradayım, 4 yıldır öyle.
Konu son derece enteresan, son derece dikkat çekici. Bu dairede oturan hanımefendi evine girerken, evinden çıkarken, alışverişe giderken, pazara giderken, sokakta dolaşırken ne yapıyor? Buradan çıkıyor evine. Evine girdikten sonra da yine bu direği kullanarak aşağı iniyor.
Mahalleli bu duruma alışkın olsa da tedirginliğe yol açıyor. Çünkü sıra dışı olan sadece bu tırmanış değil, zaman zaman saldırgan tavırlar da sergiliyor.
Bunu aslında
Polis çağırdık çünkü elinde bıçak vardı çocukları kovalarken.
aşırı bir şekilde psikolojisi bozuldu. Hatta biz destek aldık çocuğum için.
Tırmanarak çıkıp iniyor. Sularla, eşyalarla, market poşetleriyle, alışverişleriyle çocuklarımız da korkuyor. Dışarı çıkıp da rahat oynayamıyorlar.
Olayın tehlikesini gösteren en net görüntü elektrik direğinin üzerinde dikkat ölüm var tehlikesi yazıyor. Ama hanımefendi bunu hiç kale almıyor, önemsemiyor. Her gün defalarca, defalarca, defalarca tırmanıyor.
Komşuları onun evine neden bu şekilde girip çıktığı sorusunun yanıtını bilmiyor. Psikolojik bir problemi olduğunu düşünüyorlar ve yetkililerin eliyle yardım alması gerektiğini söylüyorlar.